Haziran ayının ilk 2 haftasında okuduğum kitaplarla karşınızdayım. Bu 2 hafta içinde 2 tane grafik roman, 3 tane de kitap okudum. Hatta okuduğum 2 kitap zaten okuma maratonunda beraber okuduk. Eğer izlediyseniz biliyorsunuz. Hemen o ilk 2 kitapla başlayacağım. Ama okuma maratonu videosunda çok detaylı incelediğim için bu videoda biraz daha üstünden geçerek anlatacağım. Eğer daha detaylı incelememi istiyorsanız, yani daha detaylı anlatımı istiyorsanız o videoya gidip isterseniz bakabilirsiniz. Hemen geçiyorum. İlk kitabımız o zaman Kralın Laneti olsun. Burada bir karakterimiz var. Karakterimiz ressamlığa çok ilgi duyuyor. Aslında resim yapmayı çok seviyor ama gittiği bir sergide çok da yeterli olmadığını düşünüyor. Gittiği sergide gördüğü resimlerin üstüne çıkamayacağını düşünüyor ve bu hayalinden, bu hobisinden vazgeçiyor. Daha sonra tek düze bir hayat yaşamaya başlıyor. Her şeyi bırakıp, şehirdeki her şeyi bırakıp bir kasabaya yerleşiyor. Çok daha sakin bir yaşantı sürerken bir anda kapısının önünde bir çocuk beliriyor. Çocuğun adı yanılmıyorsam Abel'di. Hemen bakıyorum. Evet, Abel, ancak biraz tehlikeli bir karaktere sahip. Çünkü karşısındaki insanı manipüle etmeyi çok iyi biliyor. Yani karşısındaki insana, karakterimize yapmadığını bırakmıyor desem yeridir. Ama ona rağmen karakterimiz bir türlü ondan vazgeçip evinden atamıyor. Çünkü onun da kendi kendine böyle düşünce yapısı değişmeye başlıyor. Karakterimiz kendi kendine ondan vazgeçemeyeceğini düşünüyor. Bu yola zaten karakterimiz tek başına çıkmış olmasına rağmen artık Abel'den vazgeçemeyeceğini düşünüyor ve öyle şeyler yapıyor ki Abel, gerçekten hani okurken sinir oldum ya. Yani insanın sinirlerini zorluyor, hani onu yıpratıyor ve bunu çok net şekilde anlıyorsunuz. Diyorsunuz ki artık hani lütfen ya, karakterimiz adı bu arada Yosef. Yosef lütfen hani artık buna bir şey yap ya da bunu evden at yani. Gerçekten sinirlerim zıpladı okurken ve bence tetikleyici unsurlar da var bu kitapta. Okursanız eğer hani bu bilgiyi vermek istiyorum, ona göre okursunuz. Çünkü her insan artık neyi kaldırıp kaldıramayacağını kendisi tabii ki çok daha iyi bilir. Okurken çok sinirlerim bozuldu. Çok sinirlerimi yıprattı. O yüzden siz bilirsiniz ne yapmak istiyorsanız ve kitap hem psikolojik gerilim hem böyle felsefi altyapısı olan, böyle sizi hem düşündüren hem işte gerilmenize sebep olan kitaplardan bir tanesiydi. Sayfa sayısını hemen söyleyeceğim. 192 sayfalık bir kitap, ince bir kitap. Hani çok fazla kalınlığı yok ve puntoları sadece belki biraz küçük gelebilir. Ama yine de rahat okuma kolaylığı sağlayan bir kitaptı. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum. Lütfen alttan alın. Çok sıcak var. Saçlarım kabarmasından anlamışsınızdır zaten nem oranını. Dediğim gibi okumanızı önerir miyim? Eğer kaldırabilecekseniz bence okuyabilirsiniz. Çünkü hani alt metinleriyle olsun, kurgusuyla olsun bence içine alıp böyle giden kitaplardan bir tanesiydi. Diğer yine maratonda okudum. Bu iki kitabı aynı maraton videosunda okumuştuk. Batı Çıkışı. Batı Çıkışı'nda da bir savaş Sahnesi, aslında savaş sahnesi demeyeyim ama savaş atmosferi diyeyim. Çünkü o atmosferde insanların ayakta kalma mücadelesini, mülteci ruhunu ve beraber dayanışma içinde olmalarını, sevdiklerinden ayrılmalarını görüyorsunuz. İnsanların yalnızlaşmasını görüyorsunuz. Yani mülteci olarak hayatlarına nasıl devam etmelerini sağladıklarını görüyorsunuz. Gayet güzel bir kitaptı. Burada işte iki tane başrolümüz var diyebiliriz aslında ve bu iki başrol birbirlerine çok tatlı bir sevgiyle ilişkileri başlıyor ve daha sonra tabii ki bu ilişkileri ilerliyor ancak işte dediğim gibi bu savaş atmosferinden dolayı kendi ülkelerinden ayrılmak zorunda kalıyorlar ve aynı yolda nasıl devam ettiklerini, daha sonra nasıl farklı şeyler istediklerini ve bu yolu nasıl devam ettirdiklerini ya da ettiremediklerini görüyorsunuz. Çok güzel bir kitaptı, çok güzel bir okuma sundu. Hani bu aralar böyle çok fazla Bu sıralar çok fazla psikolojik gerilim kitaplarına okumaya daha doğrusu başladığım için bu kitaplar birazcık benim okuma listemde artık geride kalmıştı. Ve o kitaplardan sonra tekrar bu tarz okumalara dönünce bana çok iyi geldiğini söyleyebilirim. Diğer bir kitabım, bunu zaten çok merak ediyordum. Gerçek yaşanmış öyküymüş gerçekten de. Hani zamanını kiralayan adam, bu da nasıl bir cümle oldu bilmiyorum. Gerçek yaşanmış öyküymüş gerçekten de. Öykü değil tabii ki, bir anlatı ama şöyle söyleyebilirim. Bir adam var ve bu adam aslında pek bir şey yapmak istemiyor. Yani hiçbir şey yapmadan para kazanmak istiyor. Ve bunu nasıl elde edebilirim? Nasıl hiçbir şey yapmadan hayatta kalabilirim diye düşünürken aklına bir fikir geliyor ve zamanını kiralamaya başlıyor. Twitter'da bunu anlatıyor ve daha sonra hızla aslında bu işte büyümeye başlıyor. Ama şöyle bir şey var, adam zamanını kiralarken aslında para da almıyor. Yani kendi birikimlerinden hayatını geçindirmeye devam ediyor. Ve bu fikri adam nasıl bulduğuna, neden devam ettiğine dair kendini açıklıyor. İşte her konuda, mesela maddi konuda nasıl bir beklentisi var bunu açıklıyor. Ya da gelen talepleri neye göre değerlendiriyor onu açıklıyor. Atıyorum birisi diyor ki sadece benimle gel, ben kitap yazarken benim karşımda otur ve beni izle. Sadece bunu yapmak istiyor ve gelen teklifler tabii ki sadece bununla sınırlı değil, daha farklı teklifler de geliyor ve bunu neye göre değerlendiriyor bunu anlatıyor kitapta biraz da. Ve işte dediğim gibi düşüncesine, bu konudaki düşüncesine ve insanların aslında bunu yapabilecek arkadaşlarının olmadığını gösteriyor. Ya da arkadaşları olsa bile aslında her arkadaşın farklı bir amaç doğrultusunda hayatlarında bulunduğunu düşünüyor. Bunları çok güzel bir şekilde anlatıyor. Gayet böyle rahat okunabilen kitaplardan bir tanesiydi. Hiç sıkılmadan okudum. 149 sayfalık bir kitap. Hani okuması kolay, akıcı. Böyle dediğim gibi eğer kurgu kitaplardan sıkıldıysanız ama böyle kişisel gelişimde okumayayım ya diyorsanız bu kitaba şans verebilirsiniz kesinlikle. Geldik grafik romanlara.
Şimdi Göldeki Evin Gizemi. Ben aslında bu kitapta biraz daha beklentimi düşük tutmuştum. Neden düşük tutmuştum? Hani Göldeki Evin Gizemi, işte arka kapakta da böyle bir fotoğraf vardı. 4 tane genç, işte ergen gençler böyle hani bir gizemi çözmeye çalışıyorlar falan. Böyle yüzeysel biraz daha çocuksu bir anlatıma sahip olacağını düşünmüştüm. Ama gerçekten beklentimin üstünde bir anlatım, beklentimin üstünde bir okuma zevki verdi bana. Hemen şöyle çizimleri de göstereyim. Çizimleri de çok tatlıydı gerçekten. Burada şimdi bir ailemiz var, 3 çocuklu bir ailemiz var ve yaz tatili için bir haftalık bir göl evine gidiyorlar. Bu göl evi tabii ki onların hani her zaman gittikleri bir yer değil, böyle yazdan yaza gidiyorlar ve orada belli başlı komşuları var, yeni komşuları da var. Yeni komşularıyla işte çocuklarının etkileşimleri oluyor. Beraber böyle hani maceraya atılma gibi düşünebilirsiniz. Bazı şeyler yapıyorlar. Ve Gebe adında bir ana karakterimiz var. Yani ailemizin ortanca kızı diyebilirim. Ailemizin küçük kızı, çocuk olarak da ortanca çocukları diyebilirim. Ve kitap okumayı çok seviyor. Hayal gücü geniş bir karakterimiz. Burada gölde bir ev görüyorlar ve bu evin işte gizemini çözmeye çalışıyor kendi kafasında. Daha sonra bunu hayal dünyasında kullanarak bir öyküye çevirmeye çalışıyor. Yazmaya başlıyor. Ancak bu burada bitmiyor tabii ki. Bu göldeki evin gizemini çözmek için bazı görüşler, düşünceler, planlar, aksiyonlar almaya başlıyorlar. Bu şekilde ilerleyen bir kitap. Çok tatlıydı. Bu aralar benim biraz okuma motivasyonum düştü açıkçası. Ve bu okuma motivasyonumun düştüğü bir dönem olmasıyla biraz daha böyle grafik romanlara gitmeye başladım. Ve bu benim okuma aşkımı yerine getirdi diyebilirim. Eğer böyle bir dönemdeyseniz siz de kesinlikle önerdiğim kitaplardan bir tanesi. Asla böyle sıkılacağınızı, işte çocuk kitabı bu ya, bunu mu okuyacağım dememenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel anlatımlardan, kurgulardan bir tanesiydi. Son grafik romanım ise Akademi için bir rapor. Burada bir maymun adam var diyebilirim. Ve bu maymun adam aslında 5 yıl önce sadece bir maymundu. Daha sonra yakalandı ve bir 5 yıl içinde bir maymun adama dönüştü. Çünkü bu maymun adama dönüşmek zorundaydı ve ben bunu aslında yani bir grafik romanda bu kadar dolu alt metin olacağını ben düşünmemiştim ama harika bir kitaptı. Bu biraz daha hani okuması kolay, böyle maceracı, zevk veren bir kitapken bu aynı zamanda alt metinleriyle dolu ve sizi düşündüren bir grafik romandı. Aynı zamanda bu Franz Kafka'nın bir öyküsünden zaten alınmış ve grafik romana çevrilmiş bir kitap. Bu yüzden de aslında alt metnin dolu dolu olması beni şaşırtmamalıydı tabii ki ama yine de bu kadar beklemiyordum. Bu arada hem çizimleri çok güzel Şöyle, hem kurgusu gerçekten zaten çok güzel. Kitapta bir adamın, bir maymunun bir insana dönüşme süreci ama bunu neden yaptığını ve bunun aslında bir kurtuluş olarak yaptığını, yani bir seçim olarak insana dönüşmüyor ve insana dönüşmek onun için bir level atlamak değil. Yani bir, nasıl söyleyebilirim, iyi bir şey gibi gördüğü için yapmıyor. Bunu bir çıkış yolu olarak gördüğü için, bazı şeylerden kurtulmaya çalıştığı için yapıyor. Ben bunu daha ayrıntılı bir şekilde Instagram'da sizinle paylaşmak istiyorum. Bunu bir yazıya dökmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok çok güzel bir grafik romandı. Bunu kesinlikle öneriyorum. Yani burada insanlığı hani kutsallaştırıyoruz, işte canlıların arasındaki en işte kutsal varlık ya da en büyük varlık insandır diyoruz ya. Aslında burada kitap biraz daha bu konuda bizi şaşırtıyor diyebilirim. Aslında öyle olmadığını, yani insanları bu kadar kutsallaştırmanın, daha doğrusu insanları değil, insanlığı bu kadar kutsallaştırmanın anlamının ne olduğunu görüyorsunuz. Yani böyle bir şeye gerek var mı yok mu ya da bir maymunun gözünden bunun ne demek olduğunu anlıyorsunuz. Çok güzel bir grafik romandı. Gerçekten hani bunu böyle keşke 1, 2, 3 diye böyle bir seri halinde gitse, biraz daha bu maymun adamın içindeki o şeyleri, düşünce tarzını görebilse çok isterdim. Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel bir okuma sundu. Kesinlikle aynı zamanda yine böyle bir okuma durgunluğu yaşıyorsanız, bu reading slump dediğimiz durumdaysanız eğer, kesinlikle okumanızı öneriyorum. Benim Haziran ayının, ne Haziran'ı? İnşallah videonun başında da Haziran dememişimdir ama sanki Haziran dedim diye tahmin ediyorum. Temmuz ayının ilk iki haftasında okuduklarım bunlardı. 3 tane kitap, 2 tane de grafik roman okudum ve bu okumalar benim için gayet güzel okumalardı. O yüzden hani dediğim gibi bu kitabı da beğenmedim demeyeceğim size. Tüm kitapları artık kendi beğeni tarzınıza göre önerilerim olarak alabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram sayfamdan takip etmeyi unutmayın. Çünkü orada artık Reel'lar paylaşmaya başladım. Oradan da bakabilirsiniz. Hem kitapları yorumluyorum hem de daha ayrıntılı bir şekilde, aslında videoda anlatamadığım şekilde daha ayrıntılı bir yazıyla yorumluyorum. Orada da bakabilirsiniz. Hala sizinle etkileşimli olarak bir içerik çekmek istiyorum. Bunu daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Hani Instagram'a bu yüzden biraz daha gelmeniz gerekiyor. Biraz daha kalabalıklaşmamız gerekiyor. O yüzden hala o içerikleri videoya dönüştüremedim. Biraz daha beklemek zorundayım gelmeniz için. Benim dediğim gibi bu videom böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.